Ah,
Ah ben de kalktım.
Seker. Ay, benim çok uykum var. Ben gideyim, elim, elimi yüzümü yıkayayım ben de.
Benim de hadi ellerimizi yüzümüzü yıkayalım.
Ben banyo yapacağım.
Ben de dur ilk ben yapacaktım.
Nedir? Ben yapayım.
Ben de girdim.
Hı, şimdi sen gir. Ben gidip iki dakika giyineceğim kabinde.
Bekle ben de geleceğim.
Tamam. Ama bana bakma.
Ben ilk sen giyin o zaman.
Heh, tamam. Giyindim. Ve çok güzel oldum. Bugün mavi konseptim.
Hadi ben giyineyim. Hı. Hadi.
Giyinebilirsin. Ben de şurada birazcık oturayım. Arkadaşımı bekleyeceğim. Hı, tamam.
Evet ben de geldim.
Giyindin mi?
Ay neredesin?
<laughs> Ben de
Ben de hazırlandım.
dışarıya çıkalım, havuza gidelim. Ben işte sekere elma alacağım.
Bence havuza gidelim çünkü havuz giyindik ya.
Aynen. Ben hep böyle giyiniyorum nedense. Bir kere arı, diğerinde de mavi.
Hadi. Ay ben geri eve girdim, beni bekle.
Hı, hı. Tamam.
Neredesin sen?
Ben şu an buradayım.
Hı, gördüm. Hadi gidelim.
Hı.
Geldim geldim.
Evimiz de çok yakın parka. Ay Seker çok ağırmış ya. Ya Seker'cim sen kendin gel. Seker. Ay su da çok güzelmiş.
Dur yanına geliyorum.
Hı.
Yanına geldim. Hadi bir tane selfie çekelim.
Ben çekeyim bence. Ee, selfie. Ah. Hı. Böyle olur değil mi? Çektim.
Güzel olmadı. Heh, bir tane dur bekle. Bakıyor muyum? Şimdi
Tam değil ama.
şöyle. Hı, tamam.
Birazdan akşam olur hadi.
Tamam. Şunu da çıkayım.
Hadi çıkalım havuzdan.
Tamam.
Dur neredesin, seni göremiyorum.
Şeker orada kaldı. Şeker.
Bir şey olmaz hadi.
Eh, şeker alayım. Şeker aldım. Şu an gidiyorum. <laughs> Buradasın.
Dur seni göremiyorum. Neredesin?
Ben seni gördüm. Birazcık alışverişe bakacağım ya. Ama almayacağım. Böyle yapıyorum.
Ben alabilirim ama sadece kırk yumurtam var.
Benim de. Şunu acaba. Çok güzel koltuk gelmiş yine. Kitaplık da gelmiş.
Neyse hadi buradan çıkalım bence.
Ama almayacağım. Bence de. Ben sizi gördüm.
Hadi birazcık oturalım neyse.
Ben bir tane dondurma alacağım.
Neredesin?
Buradayım. Dondurmacıyı almayacağım.
Ben almayacağım. Benim dondurmaya alerjim var.
Ben aldım bir tane. Gel konuşalım. Ben diğerinde oturacağım ya. Koltuğu sevmedim. Diğerinin manzarası daha güzelmiş.
Hadi.
Benim birazcık ayağım acıyor. Bu şey ayakkabıları çok giydim ya.
Tamam, ne yapalım peki? Gel e, birazcık şeye gidelim.
E, nereye? Ben seni göremiyorum.
Gel bak buradayım.
Ay.
Robota gidelim.
Böyle.
Hadi. Ya da robota gitmeyelim.
Al.
Benim evime gidelim. Hiç benim evime gelmedik. Hadi gel. Seni götüreyim.
Tamam.
Beni takip et.
Ay. Neredeyse benimki birazcık dondu.
Havuzun kenarındayım, gel. Bak buradayım. Gel.
Kedini gördün mü? Sen çok hızlı gidiyorsun. Ben şu ayakkabıları çıkartacağım. Çıkmıyor. Ama ben seni kaybettim.
Hadi zaten benim evim çok yakında. Gel bak. Ben seni görüyorum şu an. Gel. Bak seni görüyorum şu an.
Orada mısın?
Görüyor musun beni?
Hı hı.
Yıldızlı bir ev benimki.
Heh, gel bak burada. Ben girdim eve. Çıkartsana ayakkabıyı.
Girmem gerek.
Hadi gel benim evime bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, burası da arkadaşımın evi.
Evet evim. Hadi evime bakın.
Ama tavşanlı yatağı var. Çok güzel, çok güzel. <gasps> Tablosunu buraya koymuş. Ben büyük odaya koymuştum.
Uyuyacağım için bence burada.
Ama cam da koymuşsun.
Evet, kedimin evine.
Çok güzelmiş. Kedinin bir sürü güzel şey var. Kedili çok tatlı.
Evet, kedili oda.
Görmemiştim. Ya ben oturacaktım. Ben bunların altılı aldım ben. Takım aldım ben. Bence halı koymsam buraya daha iyi olurdu.
Bence yakıştı bence.
Ben bunu daha büyük yapmıştım. Oo, oo. Benimki bu şey musluklardan daha iyiydi.
Şurada halı da var.
Evet gördüm. Sevdim ha. Benimki burada jacuzzi vardı. Değil mi?
Evet ben ama bence böyle daha hoş oldu böyle.
Ben onu bin lira almıştım. Çöp çöpe atalım hemen.
Ben de bunu altı yüz aldım.
Hı.
Hadi senin çöp kovan var mı evinde?
Eh. Eh, yok. Ama param yetmedi ya. Çok az param var benim.
Benim de çok var.
Bana yazık değil mi ya?
Bak mesela şurada da bir tane şey var bak. Şuraya bak.
Var.
Arkadaşlar sizce kimin evi daha güzel?
Aa, ısınma yeri de varmış.
Yorumlara yazın.
Oh, ısınayım ısınayım.
Evet onu gösteriyordum. Ama oraya çıkılmıyor.
Bundan bende de var.
<laughs> Bak şu koltuk nasıl? Bak kumanda falan da yanında.
Hmm.
Hı?
Tamam, kumandayı açalım iki dakika.
Oturamadım.
Bum bum. Bu kaçacağım.
Nasıl?
Ben de oturmak istiyorum oraya. Ne yapıyorsun?
Evet. Yani kimin evi sence daha güzel? Bence benim evim daha güzel.
Ama sen çok para harcamışsın bence.
Ama hala bir sürü param var. Şuradaki dolabım da farklı böyle.
Dur ya. Benimki, benim kedim su istiyor yine. Benimki çok tatlı içiyor ama.
Benim kedim. Hadi ben şimdi bir su içeyim.
Seker. Benim sekerim mi senin amberin mi? Bence ikimizinki de. Ama seninkinin şey tek eksiği, benimkinin tek eksiği şapkası.
Neyse hadi. Ne yapalım? Zaten akşam oldu.
Ben uyuyacağım ya, çok uykum geldi. Gerçekten de.
Hadi istersen evine git mi? Ben, ben kendi... Ay girem yatamadım, bekle.
Ben kendi evime gideceğim.
Ha. Uzanayım.
Şey şuradan.
Ben de seveceğim ya.
Ne? Ne yani?
Hadi bay bay.
Heh, uyu yazdım.
Dur ben de senin evine geleceğim. Ya da ben kendikimde.
Burada masam var.
Evet, masamı görmemişsiniz. Masam da burada.
Hı hı.
Neyse hadi görüşürüz.
Benim kedim tatlı.
Bence benimki daha tatlı.
Şimdi evimi kaybettim. Eve geldim. Hı. Evet arkadaşlar, size iyi geceler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.